Merhaba arkadaşlar. Ee, Bahar dönemi birinci haftasının ikinci e, nahiv konusu sıfat. Normalde bugün sıfat türlerini işleyeceğiz. Ee, sıfat türlerine geçmeden önce birinci dönem gördüğümüz sıfat konusunu kısaca bir tekrar edelim. Ondan sonra sıfat türlerine geçeceğiz. Sıfat tanım itibariyle şöyle, kendisinde önce geçen ismi özellikleri açısından, özellikleri yönüyle niteleyen kelimelere bir sıfat diyorduk. Sıfatın nitelediği kelimeye de mevsuf deniliyor. Sıfat irab edilirken neye tabi olmuşsa onun harekesini alır, kendisine ait herhangi bir hareke söz konusu değil. Örneğe bakarsanız hadara talibün müçtehidün demiş. Ee, çalışkan bir öğrenci geldi diyor. Talip kelimesi hadara fiilinden sonra gelmiş, fail konumunda kullanmış. Bakın her iki kelime de nekra kullanmış. Müctehit kelimesi, müçtehit, talip kelimesinin sıfatı olarak görüyoruz, sıfat olarak kullanmış. Sıfat kendisi önceki kelimeye de mevsuf diyorduk. Yani fail hem mevsuf hem de e, talip kelimesi hem fail hem de mevsuf konumunda kullanılmış. E, birkaç örnek daha göstereyim bakın. La'ibtü diyor, oynadım me'at tıfli, çocukla oynadım. Es-sagir, küçük çocukla oynadım diyor. Sagir kelimesi yine dıfl kelimesinin sıfatı olarak kullanmış. Karatu kıssaten meşhureten demiş. Meşhur bir hikaye okudum. E, meşhur kelimesi, kıssa kelimesinin yine sıfatı olarak kullanmış. El hadikatül cemile diyor. Güzel bahçe, vasiatün geniştir demiş. El cemile kelimesi hadika kelimesinin sıfatı olarak kullanmış. Önce kelime hem müpteda hem de mevsuf konumunda. Hüma amilani meşhurani diyor. O ikisi iki meşhur alimdir. Meşhur kelimesi yine alim kelimesinin sıfatı olarak kullanmış. Yani sıfat nedir? Kendisinden önce geçen kelimeleri, vasıfları yönüyle niteleyen kelimelere biz sıfat diyorduk. Sıfatla mevsuf arasında dört ayrı uyum vardı. Bu uyumları da kısaca bir tekrar edip geçeceğiz asıl konumuza. Sıfatla mevsuf arasında bakın dört tane mecburi uyum var. Bunların mutlaka bulunması gerekiyor. Bir, hareke. Hareke dediğimiz sadece hareke değil tabii ki. İrab dersek daha genel bir şey söylemiş oluruz. Yani diyelim ki bir kelime e, mevsuf olup iki olup işte elif nun almışsa diğeri de onu almak zorunda. Damme almışsa e, sıfat olan kelime de yine aynı şekilde damme alacaktır. Yani irab bakımından birebir uyuması gerekiyor. Bir. İki, sayı bakımından bir uyum söz konusu. E, mevsuf olan kelime müfretse sıfat müfret, iki ise iki şeklinde bir uyum vardı. Bir de müzekkerlik müenneslik açısından bir uyum söz konusu. Mevsufumuz müennesse müennes, müzekkerse müzekker kullanılması gerekiyordu. Ve son uyumumuz marifelik nekralık bakımından bir uyumdu. Sıfatla mevsuf arasında marifelik nekralık bakımından bir uyum vardı. Bunu da gözetmemiz gerekiyor. Sıfatla mevsuf arasında bu şekilde dört tane temel uyum var. Bunların mutlaka görülmesi, mutlaka gözetilmesi gerekiyor. Ben bunun için size basit bir şey yazayım bakın.
Esma-i Hamse dersinde de göstermiştik. Eğer elinize böyle bir yapı geçmişse, böyle bir yapı varsa, yani marife, iki marifenin peş peşe gelmiş olması veya iki nekranın peş peşe gelmiş olması, bu sıfat yapısıdır. Muhtemelen sıfattır. Eğer değilse, ki olmayabilir, ikinci kelime anlam açısından sıfat olmaya uygun değilse eliflam eliflamda peş peşe ikinci kelime mef'ulün bih oluyordu. Nekra nekrada ikinci kelime sıfat olmaya uygun değilse anlam açısından buraya muzafın diyorduk. Ama genelde şu yapı, yani iki marifenin peş peşe gelmiş olması veya iki nekranın peş peşe gelmiş olması genelde sıfat yapısını e, ifade ediyor. Sıfat yapısını gösteriyor genelde. Birkaç örneğe bakın. Uyum açısından, uyumları görebilmeniz açısından. Bakın kitabani cedidani demiş, iki yeni kitap. E, mevsuf olan ikil ve müzekker olduğu için burası da ikil ve müzekker kullanılmış. Talibatün neşidatün diyor, çalışkan kız öğrenciler. Mevsuf olan kelimenin özelliklerine bakarsanız kelime çoğul, müennes, ref halinde kullanmış, bakın harekesi damme ve nekra. Aynı şekilde burası da bakın nekra, çoğul, müennes ve ref halinde kullanılmış. Muallimune tavilune diyor. Uzun öğretmenler, uzun boylu öğretmenler. Tavilune kelimesi sıfat, bir önceki kelime mevsuf olarak kullanılmış. Nedir? Burası bakın çoğul, müzekker, nekra, başında elif lam takısı yok ve ref halinde kullanmış. Ref halinde kullandığını nerede anlıyoruz? Kelimenin sonunda bir tane vav, nun şeklinde ek var. Bu da aynen onun gibi çoğul, müzekker, ref halinde ve nekra kullanmış. Karşısında bunların marife örnekleri var. Oraya bakabilirsiniz. Yani kısaca söyleyeceğim şu, biz bu konuyu birinci dönem görmüştük zaten. Sıfat kendisinden önceki kelimeyi özellikleri açısından niteliyor. Biz sıfatın nitelediği kelimeye mevsuf diyorduk. Sıfatla mevsuf arasında dört tane uyum var. Nedir bunlar? İrab, marifelik, nekralık, hareke yani pardon e, müzekkerlik, müenneslik, üç e, ve e, kelimelerin sayı açısından birbirine uyması gerekiyor. Böyle dört tane elzem, dört tane mecburi uyum var. Bunu biz birinci dönem görmüştük. Bizim asıl konumuz bugün sıfat türleri. Sıfat nasıl karşımıza çıkabilir? Birincisi sıfat müfret sıfat olarak karşınıza çıkabilir. Müfret sıfattan bizim kastımız nedir? Cümle olmayan sıfat türü. Çünkü üç tane de cümle halinde sıfat karşımıza çıkacak. Ee, bu dursun. Bunu birinci dönem işlediğimiz sıfat türü zaten buydu. Biz şu, bunu e, atlayalım, diğerlerini göstereyim, sonra buna bakalım. E, birincisi müfret sıfat ama. İki, isim cümlesinin sıfat oluşu. İsim cümlesinin sıfat oluşu nasıl bakın? Müpteda ve haberden oluşan isim cümlesinin tamamının sıfat olarak kullanılmasıdır. Müpteda ve haberin tamamen, o cümle, isim cümlesinin tamamen bir sıfat olması, bir sıfat olarak kullanılmasıdır. Cümle halindeki sıfat da en başında söyleyeyim, bizim burada e, özellikle üstünde durmamız gereken durum, Cümle halindeki sıfatın mevsufu mutlaka kesinlikle nekra gelmek zorunda. Bu bizim için çok büyük bir ipucu. Alışımları çözerken de biz bunu gözeteceğiz. Oradaki eğer cümle halinde sıfatı görmek istiyorsanız ilk önce nekra kelimeyi bulmanız gerekiyor. Çünkü e, cümle halindeki sıfatın mevsufu yüzde yüz nekra kullanmak zorunda. Cümleye bakarsanız bu isim cümlesi örneği. Hadi hadigatün diyor, bu bir bahçedir. Eşyaruha aliyetün, ağaçları yüksek bir bahçedir. Şuraya bakarsanız bakın eşcar kelimesi isimdir. Bu kendi içinde müstakil bir isim cümlesi. Burası müpteda, şurası haber. Bu müpteda ve haberden oluşan bölümün tamamı bakın şu kelimenin yani hadiga kelimesinin sıfatı olarak kullanılmış. Burası sıfat, hadiga kelimesi mevsuf olarak kullanılıyor. Peki biz burada uyumu nasıl gözeteceğiz? Hem isim cümlesi hem de fiil cümlesinde biraz sonra göstereceğim. Bir rabıt, bir bağ, bir e, zamir var. Uyum bu zamirle sağlanıyor. Şuraya bakarsanız hadiga kelimesi tekil müennes olduğu için isim cümlesindeki bakın zamirle bu kelime arasında bir uyum söz konusu. Kelime tekil bayan, tekil müennes, bu da aynı şekilde tekil ve müennes olarak kullanılmış. O zaman bizim türlerimizin isim cümlesi halinde, e, sıfat türlerinin birincisi diyelim İsim cümlesi halindeki sıfat. Biz bunu nasıl anlayacağız? Bakın mutlaka mevsufunun nekre olması lazım. Nekradan sonra kendisine zamir birleşmiş bir kelime varsa burası müpteda, burası haber olmak üzere burası şu bölüm tamamen sıfattır. Buna dikkat edin. Nekradan sonra kelimeye zamir birleşmiş olması gerekiyor. Bu bizim birinci sıfat türümüz. Bizim için şuradaki zamir çok büyük bir ipucu. Nekradan sonra zamir bulunacak. İkinci tür. Bir tane daha öyle örnek göstereyim, geçelim. Bakın vefede ricalun adedhum kesirune diyor. Sayıları çok olan adamlar geldiler. Vefede fiil, rical kelimesi fail. Bakın nekra bir kelimeden sonra yine kendisine zamir birleşmiş bir kelime var. Burası müpteda, şurası haber, müpteda ve haberden oluşan bölümün tamamı. Şurası bu kelimenin sıfatı olarak kullanılmış. Burası sıfat, burası yani rical kelimesi mevsuf. Dikkat ederseniz bakın mevsuf nekra kullanılmış. Çok önemli bu konuyla alakalı. Tek ipucumuz ve en önemli ipucumuz budur. Mevsuf mutlaka nekra kullanılacak. Altta onun bayan versiyonu var, müennes versiyonu var. Orada da aynı şekilde bakın zamir burada kelimeyle birebir uyum içerisinde. Biz uyumu bakın burada e, rical çoğul müzekker olduğu için çoğul müzekker bir zamir. Nisa çoğul bayan olduğu için bakın çoğul bayan bir zamir kullanılmış. Ona dikkat etmek gerekiyor. O zaman birinci e, sıfat türlerimizin birincisi isim cümlesinin sıfat oluşu. İki.
Fiil cümlesi sıfat olabilir. Fiil cümlesinin tamamı, yani oradaki fiil fail mef'ulden oluşan bölümün tamamı sıfat şeklinde karşımıza çıkabilir. Bunu yine nerede, e, nasıl anlayacağız? Direkt nekra kelimeyi buluyorsunuz. Nekra kelimeden sonra eğer fiil varsa, nekradan sonra fiil varsa o fiil cümlesinin tamamı oradaki nekra kelimenin sıfatıdır. Ne diyor bakın? Fiil cümlesi sıfat olarak kullanılmışsa müzekkerlik müennes uyumu fiille mevsuf arasında aranacaktır. Örneğe bakın. Hâzâ racülün yelbesu kamisen diyor. Bu gömlek giyinen bir adamdır demiş. Racülün kelimesine bakın. Nekra bir kelimeden sonra direkt fiil var. Bu fiil cümlesinin tamamı fiil, içinde bunun bir gizli fail var ve şu mef'ul hepsi birden burada sıfat olarak kullanılmış. Racül kelimesi de mevsuftur. Unutmayın, bakın burada cümle içi cümle var. Bizim sabit bir kuralımız vardı. Cümle içi cümlenin, yani yan cümlenin faili açıktan gelmiyor. İçinde gizli bir fail var ki yelbesü fiili çekimin hüve kısmına denk geliyor. Bunun gizli faili var, bunun gizli faili hüvedir. Alttaki örneğe bakın. Karatü kitaben diyor. Ben bir kitap okudum. Yufidül gari, okuyucuya fayda veren bir kitap okudum. Bakın fiil, tü, fail, kitaben, mef'ul. Nekra bir kelimeden sonra fiil var dikkat ederseniz. Nekra fiil direkt sıfattır. Yani oraya sıfat diyebilirsiniz hemen. Yüfidü fiil, içinde gizli fail var. E, fail gizlenmek zorunda. Bakın tekraren söylüyorum. Bura yan cümle, yani cümle içine aktarılmış, cümle içine eklenmiş bir cümle. Yan cümlelerin özneleri açıktan gelmiyor. Yani zahir bir isim olarak gelmiyor hiçbir şekilde. Burası yine sıfat olarak kullanılmış. Şahettü kevkeben diyor. Ben bir yıldız gördüm. Yelmi'u fissema, gökyüzünde parlayan bir yıldız gördüm diyor. Bakın nekra kelime bu. Nekra kelimeden sonra fiil var. Burası komple sıfat olarak kullanılmış. Sagayna şeceraten demiş. Biz bir ağaç suladık, ağaca su verdik. Kesuret aksanuha, dalları çok olan bir ağacı suladık demiş. Bakın nekra kelime şecere kelimesi. Şecereden sonra fiil var dikkat ederseniz. O zaman biz ne diyeceğiz burada? Fiil cümlesinin sıfat oluşuyla alakalı. Nekra bir kelimeden sonra eğer fiil varsa orası mutlaka yüzde yüz sıfattır. İkinci tür bu. Fiil cümlesi. O zaman nasıl bir durum var? Yine nekra bir kelimeden sonra bakın fiil var mutlaka. Onun içinde gizli bir fail olabilir. Devamında artı mef'ul olabilir. Bu fiil, fail ve mef'ulden oluşan bölüm tamamen sıfat oluyor. Peki burada uyum nasıl? Mesela isim cümlesinde uyumu buradaki zamirle sağlıyorduk. Aslında burada da zamirle sağlanıyor. Ya burada bariz bir zamir vardır ya da bu fiilin tahtında gizli bir zamir vardır. Hadi fiilin tahtında gizli bir zamiri falan boş verin. O nekra fiille, yani nekra isimle fiilin aynı yere denk gelmesi gerekiyor. Mesela bakın. Kitaben tekil müzekker, yüfilü de çekimin ilk kelimesi, o da tekil müzekker. Racülün tekil müzekker, yelbesü de tekil müzekker. Yani şu fiille bu e, öncesinde geçen o nekra ismi aynı yere denk getirmeniz gerekiyor. Alıştırmalarda bunu tekraren bir daha göstereceğim. Üçüncü tür Şibhi cümle sıfat olabilir. Şibhi cümle nedir? Şibhi cümle harfi cer mecrur veya zarftan oluşan yapıya biz şibhi cümle diyorduk. Üçüncü türümüz cümle halinde gelişle alakalı e, şibhi cümle olabilir. Şibhi cümle nedir diyor bakın. Harfi cer artı mecrur isim veya zarf artı mecrur isim şeklinde gelen yapılar sıfat, yapıların sıfat oluşudur. Şibhi cümleden sıfat olduğunda müzekkerlik müenneslik uyumu aranmaz. Aslında arada gizli bir kelime var. Yani hasfedilmiş bir kelime var. Uyum o hasfedilmiş kelimeyle işte oradaki mevsuf arasındaydı. O gizli kelime hasfedildiği için uyum görünmüyor. Siz sadece şeye dikkat edin. Burada uyum falan yok. Yani bu kelime tekil, burada ikil bir şey geçebilir. Bu kelime müennes, burada tekil, bayan bir şey geçebilir. Orada uyum falan söz konusu değil. Cümleye bakarsanız, Hada racülün diyor, bu bir adamdır. Fil funduki, bu oteldeki adamdır demiş. Bakın racül kelimesinden sonra harfi cer var. Veya biz şibi cümleyi zarf mecrurla oluşturuyorduk. Bakın burada diyor ki şibi cümle harfi cer artı mecrur isim veya zarf artı mecrur isimle meydana gelebilir. Burada da zarf mecrurdan oluşmuş bir şibi cümle söz konusu. Rayet üsfuren demiş. Ben bir serçe gördüm. Fevka şecera. Ağacın üzerinde bulunan bir serçe gördüm demiş. Bakın fevka zarftır. Zarftan sonra kelime burası tamamen sıfat olarak kullanılmış. O zaman şibi cümleyi ben nasıl tespit edeceğim? Şibi cümle şöyle olacak. Nekra'dan sonra eğer harfi cer artı mecrur isim varsa nekradan sonra mesela bir tane örnek kelime üzerine yazıyorum ben. Birisine fi yazdım, birisine fevka yazdım. Nekradan sonra bir zarf varsa direkt ama hemen sonra gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Şu aralarda falan geçmiş olması bizi ilgilendirmez. O nekra kelimeden sonra hemen harfi cer veya zarf gelmiş olacak. Böyle olunca biz buna da şibi cümleden sıfat diyeceğiz. Peki dördüncü tür ne? Dördüncü tür, onu da buraya yazayım. Biz bunu birinci dönem gördük zaten. Müfret sıfat. Eğer sıfat cümle halinde gelmemişse, yani şunlardan birisi değilse sıfat müfrettir. O zaman baştan bir daha toplayalım. Ee, şeyine geçeceğiz. Ee, tabloyu göstermeye geçeceğim ders kitabına. Bizim e, sıfat olarak kullandığımız yapı dört şekilde karşımıza çıkıyor. Bir, isim cümlesi. İsim cümlesi nasıl olur? Nekra bir kelimeden sonra zamir birleşmiş bir kelime bulunması lazım. Müpteda ve haberden oluşan bölüm tamamen o e, ilk nekranın, kendisinden önceki nekranın sıfat olarak kullanılıyor. Uyum nerede? Uyumu mutlaka zamirle sağlayacaksınız. Fiil cümlesi olabilir. Nekra kelimeden sonra fiil bulunmuşsa orası tamamen sıfat olarak kullanılmıştır. Buranın uyumu nasıl? Burada uyum bu kelimeyle bu fiili aynı forma, aynı yere denk getireceksiniz. Tekil müzekkerse tekil müzekker, ikil müzekkerse ikil müzekker olacak. Siz oraya denk getirmeye bakın. Eğer şibi cümle olarak kullanmışsa bizim sıfatımız, bakın nekra bir kelimeden sonra bu defa harfi cer veya zarf var. Harfi cer veya zarf varsa dersiniz ki orada şibi cümleden sıfat var. Burada da uyum falan yok. Müfret sıfatı zaten birinci dönem görmüştük. Dersin başında da anlattım. Dört uyumun dördü birden bulunmak zorunda.
Kısaca konumuz böyle. Ben size tabloyu göstereyim. Burada unutmayınız diye bir başlık var arkadaşlar. Ee, burayı okuyun kendiniz. Ee, o cümledeki sıfatı nasıl göreceksiniz? Onunla alakalı bir hatırlatma var burada. Tabloya geçelim bakın. <clears throat> Tabloyu dört bölüm halinde vermiş. Bakın niye? Bizim dört tane sıfatımız var çünkü. Yani dört tür sıfatımız var. Birincisi müfret sıfat. İkincisi isim cümlesi, üçüncüsü fiil cümlesi, dördüncüsü şibi cümlenin sıfat oluşuydu. Burada dördüne de örnek var. İlk cümleye bakalım. Şu tablo, birinci tablo müfret sıfatla alakalı. Bu müfret sıfat tablosu bakın. Bu tabloya bakın. Burada isim cümlesinden sıfat olduğunu çok rahat tespit edebilirsiniz. Bakın nekradan sonra zamir var. Dikkat ederseniz nekradan sonra kendisine zamir birleşmiş bir kelime var. Eğer böyle bir şey varsa burası müpteda, burası haber olmak üzere. Şurası tamamen isim cümlesi halinde bu kelimenin sıfatıydı. Bu tabloyu o zaman isim cümlesine örnek koymuş. Buraya bakın. Nekra bir kelimeden sonra dikkat edersen fiil var. Nekra kelimeden sonra fiil var. Sonra fiil cümlesine haber e, sıfat vardır. Bakın nekra fiil burası tamamen sıfat. Bakın nekra fiil burası tamamen sıfat. Ve son örneğimiz arkadaşlar. Son örneğimizde sıfatın şibi cümle halinde gelişi. Örneğe bakarsanız e, ed-dıfletü kelimesinden sonra ilacen kelimesi demiş. Fiil, fail burası mef'ul. Nekra kelime bu. Dedim ya çok önemli. Eğer cümle halinde sıfat arıyorsanız mutlaka nekra kelimeyi bulacaksınız. Bakın nekra kelimeden sonra harfi cer var. Şurası şibi cümle halinde sıfat. Bakın nekra kelimeden sonra zarf var. Burası şibi cümle halinde sıfat. O zaman bu tabloyu nereye koymuş? Bu tabloda şibi cümleyle alakalı. Bu müfret sıfat. Burası isim cümlesinin sıfat oluşu, burası fiil cümlesinin sıfat oluşu, burası da şibi cümleyle alakalı, şibi cümlenin sıfat oluşuyla alakalı bir e, örneklendirme. Uyumları da tekrar hatırlatayım. Uyumlar nasıldı? Müfret sıfatla birebir uyumak zorundaydı arkadaşlar. Ona dikkat edin. İsim cümlesi halindeki sıfatla durum nasıl? Zamirle nekra kelimesi arasındaki uyumu gözetiyorsunuz. Bakın mesela burada nekra kelime tekil müzekker, zamir tekil müzekker. Bakın mevsuf e, nekra kelime tekil müennes, bakın zamir tekil müennes kullanılmış. Fiil cümlesinde durum nasıl? O nekra kelime ile fiili aynı yere denk getiriyordunuz. Bakın şecere tekil bayan, tekil bayan dediğimiz çekimin şurasına denk gelir. Kesurayı çekin. Bakın kesura, kesura, kesuru, kesurat, küsirat demiş. Küsirat kelimesi bakın şuraya denk gelmesi lazım. Aynı yere denk getiriyorsunuz. Zaten burada da uyum muyum yoktu. Bir de tercümesini hatırlatayım. Tercümesini de ne yapacağız? O da önemli çünkü.
Bir, müfret sıfat nasıl çevrilir? Müfret sıfatta çevirirken ek falan kullanmıyorsunuz. Bakın Muhammed İkbal şairinin, Muhammed İkbal bir şairdir ama nasıl? Kebir, büyük bir şairdir. Ek kullanmadım. Et-talibül müçtehidune, çalışkan öğrenciler, nacihune, başarılı kimselerdir demiş, ek kullanmadım. Ama cümle halinde sıfat kullanıyorsanız, cümle halinde bir sıfat söz konusuysa ek kullanmak zorundasınız. Ben size genel ekleri söyleyeyim. En, an, dığı, ki, bulunan, olan, erek, yarak gibi birçok ek kullanılıyor. Ben size genel ekleri söyleyeyim. İşinizi tamamen tercüme açısından halledecektir. Eğer sıfat isim cümlesi ise bağlarken olan kullanıyorsunuz. Sıfat fiil cümlesi ise enan kullanıyorsunuz. Sıfat şibi cümle ise ki kullanıyorsunuz çevirirken. Bakalım tercümelerine o zaman. Rekibna diyor biz bindik kıtaren, biz bir trene bindik. Nasıl ama? Süratuhu azimetün. Hızı yüksek olan bir trene bindik. Olan kullandık. Hadi tabibetün, bu bir doktordur. Validetuha mühendisetün, annesi mühendis olan bir doktordur. Bakın olan kullandık. Fiil cümlesine bakın. Fiil cümlesinde daha çok enan kullanacağız. Dığı da denk gelmiş olabilir. Aleştu meriden diyor. Ben bir hastayı tedavi ettim. Yeşku minel maideti, midesinden şikayet eden, bakın bir hastayı diyor, e, muayene ettim. Sagayne şecera, biz diyor bir ağaç suladık. Küsirat aksanuha, dalları çok olan bir ağaç. Dalları çok ağaç, e, çokça bulunan bir ağacı suladık. Enan kullanıyorsunuz. Bazen dığı da olabilir. Şibi cümleye bakın. Şibi cümlede dediğimiz gibi çevirirken ki kullanacaksınız. Bu da son derece önemli. Şeribet et-tifletü diyor, kız çocuğu içti ilacen, bir ilaç içti. Nasıl ilaç? Alet tavile. Masanın üzerindeki ilaç. Rayt üsfar, üsfur diyor, ben serçe gördüm. Beynel aksar, dalların arasındaki serçeyi gördüm. Burada dikkat ederseniz ki kullandık. O zaman tercüme son derece kolay. Müfret sıfat çevirirken ek kullanılmıyor. İsim cümlesini çevirirken olan kullanıyorsunuz genelde. Fiil cümlesinde enan dığı da olabilir. Şibi cümlede ki kullanıyorsunuz. Tercüme de nihayetinde önemli. Bizim temel amacımız burada tercüme sonuçta. Mülahazaya bakın. Buradan da kısaca bir göstereyim. Dersuna fil kitap diyor. Kitaptaki dersimiz el evvel birinci dersimiz neydi? Enne sıfete. Sıfat idi ki diğer adı naat idi. İsmi, o bir isimdir. Yesifu ismen kablehu. Kendisinden önceki ismi vasıflayan, onun özelliklerini gösteren bir isimdir. Ve yuvazzihuhu, ve onu açıklayan bir isimdir. Ve ennel ismellezi yeti kable sıfe. Sıfattan önce gelen kelime yüsemma mevsufen, mevsuf diye isimlendirilir. Ey yani men'uten, men'ut diye isimlendirilir. Bu da diğer adı. E, ekoller arasında farklı isimlendirmeler var biliyorsunuz. E, ekolün diyelim ki Basra ekolü demiş buna, işte sıfat olarak isimlendirmiş, Küfe ekolü nat diye isimlendirmiş. E, Naat, men'ut e, sürekli kullanılan e, ifadelerden onun için araya koymuş ki başka yerde görürseniz e, men'utun da mevsufa delalet ettiğini, naatın da sıfata delalet ettiğini göresiniz. Örneğe bakarsanız Dimeşk. Dimeşk nedir? Beledun kadimün, eski bir şehirdir. Burası müfret sıfat mesela. Ve kezalike bu birinci dönem gördüğümüz, biz burayı gördük zaten birinci dönem konuydu. Biz şu an fazladan yani ek olarak e, oranın cümle halinde gelişiyle alakalı durumları görüyoruz. Kezalike dersuna diyor. Dersimiz aynı şekilde enne sıfete vel mevsuf ve sıfat ve mevsuf mütetabikan birbirlerine uyarlar. Müfret sıfatta uyarlar. Fil i'rab, i'rab açısından uyarlar. Ve fit tarif ve tenkir, marifelik nekrelik açısından uyarlar. Ve fit tezkir ve tenis, müzekkerlik müenneslik açısından uyarlar. Ve fil e, ifradi ve tesniye ve cem, e, tekil, iki, çoğul oluşta birbirlerine uyarlar demiş. Bu da yine bu müfret sıfatın uyumuyla alakalı dersin başında anlattım ben size. Müfret sıfat işte şöyle şöyleydi. Arada dört tane müfret sıfatta dört tane uyum vardı. Ve hâzâ nev'u mine-sıfe, mine-sıfe bu sıfat türü yüsemma isimlendirilir. Müfreden bu müfret şeklinde isimlendirilir. Li'ennehu ye'ti ale sura kelimeten vahideten. Çünkü tek bir kelime şeklinde geliyor. Ee, biz bunu diyor bu yüzden müfret sıfat olarak isimlendirdik. Ve fî ders, bu derste senedrusen ve asife sıfat türlerini göreceğiz. Bizim bu dersteki konumuz bu. Yukarıda anlatılan şeyi birinci dönem görmüştük zaten. Dediğim gibi siz şuna dikkat edin. Burada bakın ben size ipuçları gösterdim. Nekradan sonra zamir, nekradan sonra fiil, nekradan sonra harfi cer, zarf görmüşseniz orada cümle halinde sıfat vardır. Eğer bunlar yoksa müfret sıfat vardır. Son derece basit görünmesi. Sıfat kaç türlüdür? Kaç tür gelir? Es-sıfat selâse enve. Sıfat üç şekilde karşımıza çıkmaktadır. Bir, müfredün, müfred sıfat. Bu üç tür demiş, şöyle üç demiş. İsim cümlesiyle fiil cümlesini tek tür yapmış. O yüzden üç tür diyor. Biz ayrı ayrı tek tek gösterdik. Müfret birinci tür. Tekünü sıfe mutabikaten diyor ki sıfat uyum içerisinde olur. Li mevsufiha, mevsufuyla uyum içerisinde olur. Fil i'rab, e, i'rab açısından ve fit tarif ve tenkir ve tezkir ve tenis ve fil ifrat ve tesniye ve cem, e, o dört uyumun dördü birden bulunacak. Kema zekerne alahu diyor yukarıda zikrettiğimiz gibi aşağıda da örnekler var. Birçok örnek gördük zaten. Peki sıfatın ikinci türü nedir? Cümletün. Cümle olur da nasıl gelir? İsim cümlesi olur, fiil cümlesi olur, şibih cümle olur. Bu bunu böyle bölmüş bakın. Cümletün ismiye, cümletün fiiliye, cümletün e, şibih cümle diye üç bölüme ayırmış. Cümle. Tekün sıfe hüna cümleten ismiyeten. Sıfat isim cümlesinde olur. El fiiliye veya fiil cümlesi halinde olur. Ve la tegaul cümletü sıfaten sıfat diyor bulunmaz. Yani e, kelime cümle sıfat olarak bulunmaz. İlla iza kâne mevsufuha nekraten, mevsufunun mutlaka ve kesinlikle nekra olması gerekiyor. Yani elinizde cümle halinde bir sıfat varsa mevsufun mutlaka nekre olması lazım.
Cümle halindeki sıfatın türleri. Bakın alt alta üç tane tür vermiş. Bir, cümle ismiye. İsim cümlesinin sıfat oluşu. Tekûnü sıfehüne, sıfat burada olur. Cümleten ismiyeten, isim cümlesi olur. Teştemilü ala zamirin, bir zamir içeren e, isim cümlesi. Yerbutuha, bağlayan. Yerbutuha bil mevsuf. Mevsufa bağlı bir, mevsufa bağlayan zamir içeren, rabıt zamiri içeren bir cümle olur. Ve hada damir, bu zamir yekûnu sarihan daima sürekli açık bir şekilde gelir ve mutabikal lil mevsuf ve mevsufla uyum içerisinde olur. Şunu anlatıyor bakın. Nekradan sonra gelen şu zamir diyor mutlaka açık bir şekilde gelir ve bu zamir şuradaki nekra kelimeyle uyum içerisinde olmak zorunda. Burayı anlatıyor. Ee, zamir işte nev açısından, sayı açısından, yani müzekkerlik müenneslik sayı açısından uymak zorunda. Onu anlatmış. Peki ikinci tür nedir? Cümletün fiiliye, fiil cümlesi. O nasıl? O da tetekevvenü sıfehüne, sıfat burada olur. Cümleten fiiliyeten fiil cümlesi şeklinde gelir. Teştemü ala damirin, bir zamir içerir. Yerbutuha bir mevsuf, mevsufa kendisini mevsufa bağlayan bir zamir içerir. Burada da zamir var, burada da zamir var. Fakat arkadaşlar buradaki zamir biraz önce de söyledim. E, bura yan cümle, yan cümlenin öznesi açıktan gelemeyeceği için, e, zahir bir isim olarak kullanılamayacağı için bunun tahtında gizli bir zamir var. O zamirle uyum sağlanıyor. Açıktan bir zamir de kullanılmış olabilir belki bir önceki kelimeye kendisini bağlayan. Fakat siz burada neye dikkat ediyorsunuz? Şu fiille, fiilin formu buradaki kelimeyi birebir tutacak. Yani bu kelime diyelim ikil müzekker. Fiili ikil müzekker yapacaksınız. Burada kelime tekil bayan. Tekil bayan yapacaksınız. Bunu da bunu aynı yere denk getirmeye çalışın. Burada bunu anlatıyor zaten. Son tür şibi cümle. Sıfatın şibi cümle oluşu. Tekûn sıfehüne, sıfat burada olur. Şibi cümletin şibi cümle şeklinde gelir. Ve hiye, o da imma en tekûne caren ve mecruren, o da ya car mecrur şeklinde gelir, ev zarfen veya zarf mecrur şeklinde gelir. O sadece zarf demiş. Örneklere bakarsanız bakın nekra kelimeden sonra harfi cer var. Bakın nekra kelimeden sonra zarf var. Nekra zarf, nekra harfi cer, şibi cümleden sıfat meydana getirmiştir. Durum e, konu anlatım için bu kadar. E, siz neyi göz önünde bulunduruyorsunuz? E, şu dediklerim, benim size gösterdiklerim ipucu. Mutlaka kelimenin nekre olması lazım. Nekradan sonra zamir varsa isim cümlesi. Nekradan sonra fiil varsa fiil cümlesi. Nekradan sonra harfi cer, zarf varsa şibi cümle. Eğer bunlar yoksa müfret sıfat vardır. Uyumlar nasıldı? Uyum şu zamirle bunun arasında. Uyum bu kelimeyle şu fiil arasında. Uyum burada, yani şibi cümle oluşumda zaten yok. E bunda birinci dönem gördük. Müfret olan sıfat zaten dört uyumun dördü birden bulunmak zorundaydı. Konu anlatımımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste alıştırma çözümleriyle yeniden birlikte olacağız.